Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Salgın hastalığa bağlı olarak çocuklarda görülebilecek tepkilere bir bakalım isterseniz. Evet, altı on bir yaş arası yani ilkokul çağındaki çocuklarda görülebilecek tepkilere bakarsak ders başarısında düşme, yani eskiden daha başarılıyken artık çok çalışmak istememesi ve ders başarısında okuma hızında olsun, matematikte olsun, işte kitap okumayı sevme noktasında olsun ders başarısında bir düşme, herkesten uzaklaşma ve içine kapanma, eskiden daha sosyalken, herkesle iletişim kurarken şimdi kimseyle konuşmak istemeyen, içine kapanan bir çocuk söz konusuysa, kabus görme, uyumak istememe gibi uyku bozuklukları söz konusuysa, karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel şikayetleri varsa, yani doktora gittiniz ama doktor fiziksel bir problem yok dediği bir durum söz konusuysa, aşırı bir alınganlık, sinirli ya da kavgacı olma durumu varken, eskiden yokken bunlar başladıysa, eskiden dikkat problemi yaşamazken şimdi dikkatini toplamada güçlük çekiyor, dikkat eksikliği, dikkat dağınıklığı gibi durumlar söz konusuysa, korkular geliştirme ve hep bu korkulardan söz etme, işte sürekli bir hayalet korkusundan, sürekli inler, cinlerle ilgili korkulardan bahsediyorsa ve sürekli bunlardan size bahsediyorsa, sevdiği şeylerden artık zevk alamama, eskiden futbol oynamayı severken, bisiklet binmeyi severken artık bunların hiçbirinden zevk almama söz konusuysa, daha fazla ya da daha az yemek yeme söz konusuysa, buna, bu ve buna benzer tepkiler söz konusu olduğunda bizimle iletişim kurmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Çocukların toparlanma sürecinde okulların rolüne bir bakarsak, okullar aslında normalliği temsil eden ve eğitim yoluyla normal yaşama geri dönmeyi kolaylaştıran önemli kurumlardır. Bu açıdan da okulların açılıyor olması ve beş gün çocukların okula gidiyor olması çocuklara çok iyi gelecektir. Çünkü okulda bulunmak, oyun ve diğer okul etkinliklerine katılmak, özellikle çocukların ihtiyaç duyduğu süreklilik, değişmezlik ve normallik hissinin oluşmasına yardımcı olur. Çocukların ihtiyaçlarını daha kolay ifade etmelerini sağlar. Yine salgın hastalık süreciyle ilgili normal tepkiler hakkında çocukları bilgilendirerek süreci anlamlandırmalarına yardımcı olur. Yani bu anlamda öğretmen arkadaşlar okulların açıldığı iki hafta içerisinde sekiz modülden oluşan çocuklarla etkinlik gerçekleştirecek ve normalleşmeyi destekleme, salgın hastalığı karşısında daha normal tepkiler vermeyi yönelik bu etkinlikler gerçekleştirilecek. Çünkü bazen çocuklar evde kaygılı bir anne varsa ya da kaygılı bir baba ya da kaygılı bir kardeş varsa kaygı bulaşıcı olduğu için o çocuklarımızın normalleşmesi bazen evde mümkün olmayabiliyor. Çocukların iyileşme sürecine katkı sağlamak için okul aile arasındaki işbirliğini güçlendirir diyoruz. Peki kendimize nasıl yardımcı olabiliriz anlattık. İşte tepkileri anlatmaya çalıştım. Şimdi de çocuklarımıza nasıl yardımcı olabiliriz onun hakkında bir konuşmak istiyorum. Dinleyin. Çocuklar öncelikle sizin nasıl tepkiler gösterdiğinize dikkat ederler. Bu nedenle çocuğunuzla sakin kalmaya çalışarak iletişim kurun. Yani çocuğunuzla iletişim kurarken öncelikle siz çok korkulu, kaygılı olmadan, çok sinirli olmadan sakin kalmalısınız ki çocuğunuz sizinle rahat bir şekilde iletişim kurabilsin. Çocuklarınız için yapabileceğiniz en iyi ve en anlamlı şeylerden biri onları dinlemektir. Çocuğu dinleyin, soru sormasına izin verin ve görüşlerine saygı gösterin. Yani siz çocuğa herhangi bir öneride bulunmasanız, herhangi bir tavsiyede bulunmasanız bile onu dinliyor olmanız, onunla göz teması kurarak iletişim kurmanız çocuğun kendini rahatlamasına yardımcı olabilir. Normalleştirin. Çocuklarınızın kaygı ve korku gibi yaşadığı duyguları size anlatmalarına izin verin. Ancak onları özellikle yaşananlar hakkında konuşmak için zorlamayın. Sadece dinleyin onları ve anlayış gösterin. Uygun bir zamanda salgın hastalık sürecinde yaşanan duyguların normal olduğunu anlatın. Yani kızım ya da oğlum, bu duyguları ya da bu düşünceleri sadece sen yaşamıyorsun. Bugünlerde herkes yaşıyor. Yaşadığın duygu ve düşünceler gayet normal şeklinde çocuğa ifade etmekte fayda var. Rahatlatın. Çocukların güvende olduklarını hissetmek için sizin yardımınıza ihtiyaçları var. Her zamankinden birazcık daha ilgi göstermek, birazcık daha yakınlık ve şefkat göstermek çocukların toparlanmasına katkı sağlayabilir. Çocuğunuza samimi bir şekilde onu sevdiğinizi söyleyin. Sevildiklerini ve değer verildiklerini hissettiklerinde çocuklar hayata karşı daha mutlu ve umutlu olurlar. Yani bugünlerde çocuğumuzu rahatlatmak için yapacağımız yöntemlerden birisi onlara diğer zamanlara göre birazcık daha fazla ilgi, birazcık daha yakınlık, şefkat gösterme, zaman zaman onlara sevdiğimizi ifade etmek ve değer verildiğini ifade etmek çocuklara çok iyi gelecektir. Güven verin. Gerçekçi bir şekilde artık güvende olduklarına dair çocuklarınıza moral verin. Çocukların bu konuda şüphe ve endişelerini giderin. Hem sizin hem de diğer yetişkinlerin meydana gelebilecek bir tehlikeden onları korumak için ellerinden geleni yaptığını hatırlatın. Yani okuldayken öğretmenlerin, okul çalışanları, idareciler senin için her türlü önlemi aldılar, her türlü tedbiri aldılar. Evde de biliyorsun biz gereken önlemi, tedbiri aldık. Hem evde hem okulda güvendesin mesajını çocuğumuza vermemiz gerekiyor. Takdir edin. Zorlayıcı süreçlerde çocuklar dikkatli ve düşünceli davranma, cesaretli olma, umut gibi güçlü yönlerini açığa çıkarırlar. Özellikle çocuklarımızın olumlu davranışlarını gördükçe bu davranışlar için onları takdir etmek gerekiyor. Çocukları övmek, çocukları şımartmaz, olumlu davranışları tekrar gerçekleştirmesini destekler. Yani yapacağımız şeylerden birisi çocuğumuzun olumlu bir yönünü gördüğümüzde, olumlu bir davranışını gördüğümüzde takdir etmek ve övmek.
Çünkü sadece olumsuz davranışa odaklanırsak ve sürekli çocuğumuzun olumsuz davranışlarını şunu yapma, bunu yapma dediğimizde çocuğa çok fazla yardımcı olamayız. Olumlu davranışlarını birazcık daha ön plana çıkarmamız gerekiyor. Çocuklarla oyun oynamak da çocuklara çok iyi gelecektir. Çocuklarla birlikte eğlenceli bir şeyler yapmak ya da onlarla oyun oynamak size öncelikle ihtiyaç olarak gelmeyebilir. Ancak çocukların yeniden toparlanmaları, normalleşmesi, psikolojik sağlamlılıkları ve ruh sağlıkları açısından çocuklarla oyun oynamak, aktivite gerçekleştirmek, ailece bir etkinlik, bir faaliyet yapmak çocuklara çok iyi gelecektir. Özellikle bunu tavsiye ederim. Model olun. Çocuklar için günlük rutinleri korumak oldukça önemlidir. Bu nedenle çocuklarınızın yemek, oyun, ders, uyku saatlerinin değişmemesine mümkün olduğunca özen gösterin. Model olmak için siz rutinlerinizi koruyun. Kendinize nasıl yardımcı olabiliriz kısmını anlatırken orada özellikle şunu vurgulamıştım. Günlük rutinlerinizi devam ettirin demiştim. Eğer siz günlük rutinlerinizi devam ettirirseniz, uykunuza, beslenmenize dikkat ederseniz, bu konuda çocuklar sizi model aldık, alacakları için onlar da bu konuda daha dikkatli olurlar. Mesela maske, mesafe, temizlik konusunda siz ne kadar dikkat ederseniz, siz onlara ne kadar doğru örnek bir model olursanız çocuklar da sizi örnek alacağı için onlar da gereken önemi gösterirler. Sorumluluk almalarına izin verin. Çocukların size ve çevrenizdekilere alınan önlemlere uyarak gönüllü olarak yardım etmelerine izin verin. Özellikle çocukların her şey kontrol altında algısının zarar görmemesi için sizin gözetiminizde yaşlarına ve gelişimlerine uygun bazı işlerde size yardımcı olmaları çok önemlidir. Yani mesela evin içerisinde ufak görev, sorumluluk verebilirsiniz. Odasıyla ilgili sorumluluk verebilirsiniz. Yemek sofrasının oluşturulmasıyla ilgili, kendi banyosunu yapmasıyla ilgili, kendi kıyafetlerini çamaşır makinesine atmak gibi ya da markete gittiğinizde bazı şeyleri onun almasını istemek gibi ya da pazara eğer birlikte gidiyorsanız pazarda bazı şeyleri onun almasını desteklemek gibi bir görev ve sorumluluk vermek yine çocuklara bugünlerde yapabileceğiniz önemli yardımlardan bir tanesi. Şimdi ben tekrar burada bir ara vermek istiyorum. Birazdan tekrar görüşürüz.